Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Lada Niva 4x4 dağ keçisi. Şimdi bugün biz sevgili Veysel abimizin yeni aldığı 92 model Lada Vega'nın arazi şanzımanını söktük. Arazi şanzımanı su almıştı. Sudan geçmişler. Bundan dolayı 7 tane bilya, 7 tane bilya, 4 tane de keçe. Bunları bozmuştu. Gördüğünüz gibi burası bir tamirhane değil. Burası bir berber dükkanı. Evet, burası bir berber dükkanı. Yapamayız diye bir şey yok. Yani herkes yapabilir. Tabii biraz daha sanayi tecrübesi olması lazım. Şimdi arkadaşlar bu arazi şanzımanda şöyle gördüğünüz gibi bilyalar var. Bu bilyaların hepsini sudan dolayı bozuyor. Bozduğundan dolayı da işte ses yapıyor. Şu keçelerden yağ kaçırıyor. Şimdi biz Veysel abinin arabası şanzımanını komple revizyon yaptık. Revizyon yaptık. Şimdi size burada söylemem gereken bir şey daha var. Bu şanzımanı kullanmasını pek fazla arkadaşlar bilmiyor. Normalde ne bileyim şuna diferansiyel kilidi diyorlar. Ondan sonra bilmem öbürüne başka bir şey diyorlar. Şimdi ben size bu şanzımanın kullanım şeklini göstereceğim. Şimdi normal düz yolda giderken, evet, normal düz yolda giderken şu öndeki yani diferansiyel kilidi dediğiniz vites kolu devamlı önde olacak. Şu gördüğünüz 4x4 kolu. Yani buradan şöyle yaparsanız araç 4x4'te, şöyle öne verirseniz araç 4x2'de. Şu gördüğünüz de 4x4'ün 4x2'nin zaten ağır devri ile hızlı devri. Bu önde <clears throat> bunu 4x4'e aldınız. Aldıktan sonra arkaya verdiğiniz zaman bu araç hızlı devirde gider. Yani araç süratli gider. Ondan sonra öne aldığınız zaman bu araç yavaş gider. Yani istediğiniz kadar gaz verin, kendi devrini hızında gider. Şimdi arkadaşlar bu devamlı arkadan olacak, arka konumda, düz asfaltta. Bu da devamlı önde olacak. Gördüğünüz gibi sadece arka şart dönüyor. Evet. Bugünlük bu kadar bilgi yeter. Bir dahaki sefere sormak istediğiniz soru olursa YouTube'da izleyebilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Size yardımcı oluruz. Teşekkürler.